Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir tekrar ettiğimiz derslerimizden birisiydi. Aslında güzel, epeyce harflerde düzelen şeyler var ama birazcık ara verince tabii birazcık daha sıkıntı olabiliyor. Bir de çok sık tekrar edince. Şöyle mesela şu ya elif gayet güzel olmuş. Aradaki güzellikleri, şu F, Ra birleşimi güzel. İlk dikkatimi çekenlerden birisi olduğu için söyleyeyim. Diğerlerine de şöyle birer birer devam edelim. Ra harfinin burası güzel. İyi, bu da iyi. Şimdi noktaları özellikle koyarken şuradakiler gibi olsun. Bunlar daha iyi nokta ölçüleri açısından da nokta açısından da. Bu mesela bir baklava dilimi gibi olmuş. Bunları ölçü olarak da kullandığınızda bu sıkıntı. Kalem kalınlığı hemen hemen aynı. Evet. Zaün, Zeyn. Bu nun. Şu ikisi neredeyse aynı gibi görünüyor. Bu birazcık küçülmesi lazım. 4 noktayı geçmiş. Buralardan falan olacak. Şu mesafeler de gittikçe uzadı. Yani birincisi hadi birazcık kurtaracak gibi gördüm ama şimdi baktığımda bu da 3 noktayı bulmuş. 2,5 noktayı geçmemesi lazım. 2 nokta, 2,5 noktadan biraz kısa olması da caizdir ama 2,5'u geçmeyecek. Evet, yani bir tane şunlardan yapayım. Dediğim gibi bunun burası uzun. Hareket doğru, bu kavisler doğru. Bunun çanak kısmı gayet iyi ama birazcık dediğim gibi ilk kısmı uzun olmuş. Evet, burası 2,5 nokta. Noktaları dediğim gibi tam böyle koyduğunuz zaman harfleri büyük mü küçük mü yaptığınız anlaşılır. Yani kendinizde en azından bu dersi yazmadan önce kendi kaleminizle, yani bu fotoğraf çekip bana gönderdiğinizde o görüntü bazı şeyleri değiştiriyor olabilir. Ben çıktı alırken birazcık silik çıkarsa bile o ayarları, ölçüsü farklı görünebilir. O yüzden kendi kaleminizle, kendi kaleminizin ölçüleriyle bunları koyduğunuz zaman bu çok iyi anlaşılır. Buradaki kaf da güzel. Bu ya elifi güzel demiştik.
Evet, iki tane, üç tane benzer bu harfimizden var. Üçünde de benzer sorunlar var. İlk hareketimiz güzel. Şu birinci başlangıçları genelde iyi. İkinci inişi birazcık yuvarlakça yapmışız. Biraz aşağıya eğimi belli etmemişiz. Oradan itibaren sorun başlamış. Evet, şu aşağıya doğru eğimli. Bakın düz ama eğimli gibi. Yani eğimli ama hani yuvarlak gibi değil. Kalemin hareketinden dolayı sadece o eğim böyle belli olacak. Burada bizimki de birazcık şey oldu ama mürekkebin azizliği oldu. Evet, yani şöyle bakınca yan iki nokta gelmez mesela şurası. Buralar küçük olmuş. Yani şuranın iki nokta gelmesi lazım. Dik başlamışız. Şuradaki daha iyi. En sondaki onlara nispetle iyi. Şu son hareketi de çok ince yapmayalım. Annen lam elifteki gibi böyle hafif bir esneklik bunda da olsun. Ra için büyük. Bunu tekrar yapmayacağım. Bu harf aynı. Gaf harfi iyi olmuş. Ondan sonraki dönüş de iyi. Evet, bu olur. Böyle bir bağlantı en son böyle yapalım diye konuşmuştuk. Kefin serenindeki şurası çok yuvarlak. Orayı o dönüş birazcık daha şöyle sert olabilir. Zairin. Bakın şu nunla şu ra neredeyse aynı gibi. Birisi ra, birisi nun bunun. Ra büyük olmuş. Başta da benzer bir şey vardı. Bu özellikle yan yana gelen harflerde ve şuralar örneklerde, bazı örneklerde böyle açılarak gelenler var ama daha şöyle içeriden dönüversin onlar. Evet, nun harfi de bir sorun var ama tam sıkıntı nedir anlayamıyorum. Yani büyüklük dışında da bir şey var orada. Çok mu dikiniyoruz orayı ilk önce acaba? Yani nun gibi görünmüyor.
Yani şu bağlantıya kadar bir nokta, bağlantının üstü bir nokta. Bunları da burada var aslında. O zaman sonrası biraz fazla belki ray gibi neredeyse dik olmuş. Ondan kaynaklanıyor olabilir. Evet, bu 5 nokta olsun. Buna 4 nokta. Evet, bundan sonrakileri iyi. Şurayı tam kalem yapmıyoruz. Şuradaki gibi olsun. Kesik bırakın, sonra kalemin ucuyla tamamlayın. Evet, elinize sağlık. Burayı artık geçmiş olalım. Elinize sağlık. Dediğim gibi Ra harfleriyle ilgili genel o problemimiz devam ediyor hala. O da küçük bir iki şey kalmış. Yani çanaklar falan düzelmiş görünüyor. Şuradaki falan mesela, şuradaki gayet iyi. Başlangıçtaki küçük olmasına dikkat edersek o da herhalde daha iyi olur. Evet, gelelim Nesih'e. Nesih'te harekeler mutlaka olsun. Harekeleri koymamışız. Mesela bu Nesih için bir eksiklik. Burada da bir şeylik var. Nasıl söyleyeyim? Bir dağınıklık var. Şuralar çok sıkışık. Buralarda fazlaca boşluklar var. Bunların hepsinde böyle dengeli olması çok önemli. Bir de böyle biraz dik. Biraz daha nesihte sola yatık olduğunu iyice belli etmek lazım. Hele şunlar falan mesela tam sağa doğru yatmış buradaki elif, bunlar falan. Tam böyle sola yatık olduğunun iyice belli olması lazım nesihte. Evet, şunu böyle bir satır çizgisi kabul edersek bakın şu yatıklıkta olması lazım. Evet, lam elifin bura birazcık dar görünüyor.
Alacağız Meteoroloji Genel Program konuğumuz hava tahmin uzmanı Abdullah Macit.
Şekil iyi.
Hoş geldiniz yayınımıza Abdullah Bey.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz biz de sizlere. Nasıl bir hava bekliyor ülkemizi bu gece ve yarın? Sizi dinliyoruz.
Hemen özetleyeyim, Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre bu gece ve yarın Karadeniz'in iç kesimlerinde, Akdeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun kuzeyinde ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yerel gök gürültülü sağanak yağış beklentilerimiz var.
Şöyle bir 3 nokta olsun.
Bugün özellikle yarın akşam öğle saatlerinden sonra Artvin, Kars, Erzurum ve Ardahan çevrelerinde yerel gök gürültülü sağanak yağışların kuvvetli olmasını bekliyoruz.
Evet.
Toprakta doymuş durumda vatandaşlarımız
Ayın iyi. Ayından mimi geçerken önce çok eğilmiş.
dikkatli olmaları haberimizi verelim. Her türlü sel, afet
Aşağıya kadar gelip sonra mim için sadece dönmek lazım. Bir kef sülüs kefine benzemiş, çok derin.
Bunun yanında hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyredeceğini söyleyebilirim. İstanbul 26-36, İzmir 27-38, Adana 36, Antalya 27-33, Ankara 20-34, Samsun 24-31, Trabzon 25-30, Erzurum 13-27, Diyarbakır 23-42 derece hava sıcaklığı bekleniyor. Perşembe ve Cuma günleri de gene yurdun kuzey kesimlerinde aralıklarla yağışlar bekliyoruz. Gene biraz önce belirttiğim bölgelerde, yani Erzurum, Kars, Ardahan, Artvin ve Ağrı çevrelerinde yağışları tekrar biraz hatırlatalım.
Sih'i birazcık yaklaştırarak çekmeye çalışalım bakalım.
Bunun yanında yurt dışı merkezlerin bazılarının da hava durumlarıyla düşük yüksek sıcaklıklar belirtiliyor. Roma'da parçalı az bulutlu 23-38, Londra parçalı bulutlu 14-24, Paris az bulutlu 17-27, Berlin çok bulutlu 14-24 derece düşük yüksek sıcaklık bekleniyor.
Düz gelelim buraya kadar. Şurada mürekkep fazla geldiği için onun uç kısmı çok istediğimiz gibi olmadı.
Meteoroloji Çok sağ olun.
Şekil olarak böyle ama orada bir mürekkep yığılması oldu. Bakın aşağıya kadar düz geliyorsunuz. Sonra mim için şu mim çıkıntısını yapıyorsunuz. Bu kadar. Yani siz şöyle gelip mimi böyle yapmış gibisiniz. Aşağıya kadar geliyoruz. Sonra mim böyle devam ediyor gibi. Evet, kefi söyledim. Kef çok derin olmuş diye. O kadar derin değil, bir nokta. Evet, buradaki lam elif daha güzel. Kef gözün içerisi biraz fazla büyük. Gözün içerisinde kalem ağzı sığacak bir fena değil onun dışında aslında ama şöyle bir yapmaya çalışalım. Şu dönüş çok yuvarlak olmuş. O dönüş de birazcık köşeli olmalı. Evet, şuralar dediğim gibi kalem ağzı. Bir de tam şu dönüş birazcık yuvarlak olmuş. Aslında diğer yerlerde çok fazla problem yok. Evet, mim, elif güzel. Şurası birazcık yuvarlak. Birazcık daha köşeli olabilir orası.
Şu dönüş. Bunlara nispeten bu Z harfi büyük. Evet, bu L zaten bak bu tarafa, tamamen bu tarafa yatmış. Guntehü. Evet, sola yatık olması lazım bunun iyice. Sonrasında da evet, eğer biraz keşide gibi olacaksa tırnaklı yapabiliriz bunu. Şu H'ye de dikkat edelim. Buradan bir nokta, buradan bir nokta, bir boşluk olması lazım. Bir şekli. Evet, bu Z'de de birazcık problem var.
Karayollarındaki son dakika izleyenler, İzmir-Çeşme Otoyolu'nun Urla Kavşağı
Bunlar iyi. Lafzatullah uzun ve dikçe olmuş. Sola yatık olmalı.
üst yapı yenileme çalışmaları nedeniyle sol ve orta şerit trafiğe kapatılarak ulaşım sağ ve emniyet şeridinden sağlanıyor. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Adapazarı Karasu Kavşakları arası İstanbul-Ankara istikametinde yol bakım ve onarım çalışması yapılıyor. Çalışmalar sırasında bant aktarımı yapılarak trafik akışı Ankara-İstanbul istikametinden çift yönlü olarak devam ediyor. Bursa İnegöl Bursa Otoyolu'nun Bursa İnegöl istikametinin 34 ve 39. kilometreleri arasında asfalt yenileme çalışmaları nedeniyle trafiğe kapatılarak trafik akışı İnegöl Bursa istikametinde iki yönlü olarak devam ediyor.
Evet, dediğim gibi biraz uzunca olmuş. Biraz kısaltmak lazım. Mesela H'nin altı bir nokta olacak. 1,5 noktaya çıkmış neredeyse. Yukarıdan da bir boşluk olsun. Şurası bir nokta. Evet, şu dönüşlerde problem var. Bu keşideden sonra bu dönüş bu kadar böyle yayılarak değil de daha birazcık daha köşeli gibi.
Çok savrulmasın. Evet, keşideler güzel oluyor. Keşiden güzel. Şu H ile bu H aynı büyüklükte olacak. Şekil olarak iyi ama birazcık buradaki kadar büyük olsun. H'den mime bağlantıda bir problem var. Ve buradaki kef de gene çok derince ve büyükçe olmuş. Sülüs kefine benzemiş gene. Evet, mim bağlantısı böyle olacak. Sonrasında kef vardı tabii. Biz sadece mim yaptık. Bu kefi göstermiştim zaten. Bu satırı bir kere daha yazalım. Hem harekelerini de koyalım. Bir kere daha çalışmış olalım. Diğer sülüs satırın devamını yazacağımızı söylemiştim zaten. Allah'a emanet olun.